Ana bu ayna çok komik. Ya arkaya gel, arkadan bak.
Mehdi'nin oyuncak dükkanı.
Ayna var. Oraya aynaya bir baksana kendine. Hele yakınlaş, yaklaş hele. Yakınlaşalım. Sen bacaklarına ne oldu böyle? Ay ne kadar uzun oldun. Bak burada da bir ayna daha var ki buraya bir bakalım. Mehdi aynaya bak. Bak buradan gel bak. O ayna güzel. Gel buradan bak, buradan bak. Oo! Babayı görüyor musun? <laughs> Peki bu ayna nasıl? <laughs> Peki bu ayna nasıl? Oo Mehdi bu ayna çok güzel. Mehdi şu aynaya baksana hele. Mehdi bu aynaya bak. Bu aynaya bak, bu aynaya bak. Hele yaklaş hele, aynaya yaklaş. <laughs> Ana bu ayna çok komik. Hele arkaya gel, arkadan bak. <laughs> Onu bana verecek mi?
Çalışıyor.
Onu bana verecek mi?
Çalışıyor.
Evet, onu bana verecek mi? Ben de bir tane yiyeyim ama.
Çalışıyor.
Bir tane bana ver.
Çalışıyor mu, çalışmıyor?
Aa.
Ha?
Ne?
Çalışıyor mu, çalışmıyor mu?
Çalışıyor paşam.
Bak çalış.
Onu ben yiyeceğim. Gel ver.
Bak çalışmıyor.
Bak.
Evet. Şu ayna güzel mi? O ipince oldum. İpince oldun. Peki şu ayna güzel mi? Ana. E arkaya gel Mehdi. Kafama bak. Hop, hop, hop. Ay göbeğim çok şişman oldum.